Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oğuz Kitaplarla Tanışıyor adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Hazırlık sorularına baktığımızda oluşturduğunuz okuma planını arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu etkinliği arkadaşlar sizlerin yapması gerekiyor. Birinci etkinliğimizde ise dinlediğiniz metni aşağıda boş bırakılan yere özetleyiniz. Sevgili öğrencilerimiz, e, videonun bu bölümünü durdurarak e, kitabınızın veya defterinizin ilgili sayfasına yazmanızı rica ediyorum. İkinci etkinlik, dinlediğiniz metne uygun bir başlık belirleyerek yazınız. Nasıl sıkılmadan kitap okuyabiliriz? Başlığımız olabilir. Üçüncü etkinliğimiz, aşağıdaki soruları dinlediğiniz metni hareketle yanıtlayınız. Oğuz'un arkadaşları nasıl bir kampanya düzenlemişlerdir? Her tarafta bir kitap okuyup o kitap hakkında tartışma kampanyası düzenlemişlerdir. Oğuz'un arkadaşlar arasında suskun kalmasının sebebi nedir? Daha önce hiç kitap okumamasıdır. Annesi Oğuz'un sorununa çözüm olarak ne sunmuştur? İsteyerek ve sorunu çözmeye çalışarak sorununu aşabileceğini söylemiştir. Siz olsaydınız Oğuz'a çözüm önerisi olarak ne sunardınız? Önce ilgi duyduğu alanlara yönelik yazılmış kitapları okumasını söylerdim. Oğuz'un kitap okuma alışkanlığı kazanma yolunda uyguladığı programı nasıl buluyorsunuz? Sizce bu yöntem etkili midir? Bence iyi bir çözümdür ve etkilidir. Siz kitap okuma alışkanlığı kazanmak için nasıl bir yol izlerdiniz? Arkadaşlar bu soruyu siz cevaplayabilirsiniz. Dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz metinde Oğuz'un kitap okumakta zorlanması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kendi hayatınızdan ve çevrenizdeki örneklerden yola çıkarak metinle ilgili görüşlerinizi aşağıdaki boşluğa yazınız. Dinlediğim metinde Oğuz'un kitap okumakta zorlanmasını çok normal karşılıyorum. Oğuz'un kitap okumakta zorlanmasının sebebi kitap okuma alışkanlığının olmaması ve kitaplar arasında bir bağ bulunmamasıdır. İnsanlar eğer kitap okuma alışkanlığını kazanmazlarsa her zaman kitap okumakta zorlanırlar. Kitap okuma alışkanlığı olmayan bir kişinin ise anlatacak hiçbir şey yoktur. Eğer söylediklerimizin dinlenilmesini istiyorsak ve kültürlü bir birey olmak istiyorsak her zaman kitap okumalıyız. Beşinci etkinlik, aşağıda verilen kelime ve kavram havuzundaki kelimelerden en az üç tanesini kullanarak kitap üzerine bir konuşma yapınız. Arkadaşlar sizler için örnek bir konuşma hazırladık. Videonun bu bölümünü durdurarak defterinize veya kitabınızın ilgili bölümüne yazabilirsiniz. Altıncı etkinlik, aşağıda bir bölüm verilen metni tamamlayınız. Metninize uygun bir başlık belirleyiniz.
Şöyle tamamlayabiliriz. Evde dersler dışındaki bütün zamanı kitap okuyarak, okuyarak geçiyorum diye annemle babam benden şikayet ediyorlar. Onlarla pek zaman geçiremiyorum diye söyleniyorlar bana bazen. Daha doğrusu takılıyorlar bana. Çok kitap okuyorum diye ciddi ciddi kızacak halleri yok ya. Aslında bazı günler biraz fazla kaçırdığımı ben de fark ediyorum. Tatil günleri daha çok oluyor bu. Beni odamdan yemeği bile zor çıkarıyorlar. Bir yere gitsek de yine aynı şey. Uçakta, arabada, trende, her yerde okurum ben. Gelecek ders hazırlık. üç boyutlu yazıcı nedir, ne işe yarar bilgi edininiz. üç boyutlu yazıcılarla ilgili arkadaşlar sizler için bir örnek e, metin hazırladık. E, videonun bu bölümünü durdurarak e, defterinizin veya kitabınızın ilgili sayfasına yazmanızı rica ediyorum. NASA ile ilgili kütüphaneden Gov veya Edu uzantılı sitelerden bilgi toplayınız. Arkadaşlar NASA ile ilgili bir bilgi topladık sizin için. Yine videonun bu bölümünü durdurarak defterinizin veya kitabınızın ilgili sayfasına yazmanızı rica ediyorum. Evet sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvel cevap nokta com web sitemizi ise her gün ama her gün ziyaret ediniz. Derslerinizde ve hayatınızda başarılar dilerim. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.